Ben kul peygamber olmakla hükümdar peygamber olmak arasında muhayyer bırakıldım. Kul peygamber olmayı tercih ettim diyor. Yani fakirliği tercih ettim. Şimdi Resulullah Aleyhisselam böyle zengin bir hayat yaşasaydı, efendim Boğaz'daki yalılarda yaşasaydı biz çalışacaktık. Allah bize soracaktı. Ya niye bu dünya için çalıştın? Kulum sen ölene kadar. Ya Rabbi peygamberimi örnek aldım. Boğaz'da yalı almak için bir ömür çalışmam gerekiyordu benim diyeceksin. Ama şimdi bir ömür çalışmana lüzum yok. Onu örnek almak için Boğaz'da yalı sahibi olmana falan lüzum yok. O fakrin içerisinde Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki gün üst üste ben peygamberimizle yaşadığım müddetçe diyor, iki gün üst üste peygamberimizin arpa ekmeği bulup da yediğini görmedim diyor. Buğday ekmeği değil he. Buğday ekmeği değil. Arpa ekmeği iki gün üst üste Resulullah'ın yediğini görmedim. Eski büyüklerimiz anlatırlardı arkadaşlar. Bu memleket fakirlik görmüştür. Bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, hepinizin öyledir değil mi? Fakirlik, yokluk görmüştür. Derdi ki Allah rahmet etsin, Allah bütün geçmişlerimize rahmet etsin. Arpayı atlara yediriyorduk diyor. Arpayı atlara yediriyorduk ki at kuvvetli olsun. İşte dağdan odun taşıyacak, yük taşıyacak falan. Sonra arpayı yiyen at affedersin pisliyor. Onun pisliğinin içerisindeki arpa tanelerini ayıklıyorduk, yıkıyorduk diyor. Kavut derler bizim burada, kavurma. Onu arpayı kavuruyor, yıkıyor, temizliyor, kavuruyor. Atın pisliğinden çıkan arpayı onu yiyorlar. Yok çünkü. Yok yani. Allah bize yokluk göstermesin. Yoklukla Mevla bizi imtihan etmesin. Şimdi Müslümanlar aynı tabaktan yemek bile yemiyorlar değil mi? Birinin su içtiği bardaktan diğeri su içmiyor. Hele bir de şimdi bu pandemi, hastalık falan davasına. Ya evvelden aynı tabağa kaşık sallıyorduk. Sıhhatliydik elhamdülillah. Şimdi tabaklarımız ayrıldı sofralarda. Biliyor musunuz? O tabakların ayrılması gönüllerimizin ayrılmasına sebep oldu. Aynı evin içerisinde gönülleri birbirinden ayrılmış yabancılar haline geldik. Biz aynı tabağa kaşık sallarken daha samimiydik evde. Öyle değil mi? Çoluğuyla çocuğuyla aynı tabağa kaşık sallarken daha samimiydik. Tabaklarımız ayrıldı, gönüllerimiz de ayrıldı. Sünnete uygun olan halbuki aynı tabaktan beraberce yemekti. İnsanların o ağız floraları diyorlar ya, her insanın kendine ait e, bir mikrobu var.
Aşı vuruluyor ya şimdi çocuklar aşı vuruyorlar değil mi? Aşı vururken vücuda mikrop enjekte ediyorlar değil mi? Aşı dediğiniz şey bir ilaç değil ya. Aşı, efendim neyin aşısını vuruyor? Verem aşısı vuruyor. Verem mikrobu enjekte ediyor vücuda. Ölçülü enjekte edilmiş verem mikrobuna vücut alışıyor. Dışarıdan bir mikrop gelince diyor ki hop hemşerim ben buradayım diyor. Sen giremezsin buraya diyor. Aşı bu. Doğal aşılama yöntemiydi aynı tabaktan yemek yemek. Senin ayrı bir mikrobun, onun ayrı bir mikrobu, öbürünün ayrı bir mikrobu vardı. Her ailenin kendi e, şeyi vardı yani. Bağışıklık sistemi kuvvetleniyordu. Efendim şimdi el bebek, gül bebek ama e, en ufak bir rüzgar çarptı mı, bir yerden bir rüzgara hızlı estim mi devrilen fertler olduk. Yani bağışıklık sistemlerimiz çöktü. Çöküyor. Ya Rabbi bize Muhammed Mustafa'na benzeme lütfunu ihsan eyle Allah'ım. Onu hayatın her anına, her alanına örnek alan, onunla yaşayan ve onunla ölen bahtiyarlardan eyle bizi Allah'ım. Eğer böyle olursak arkadaşlar madden ve manen rahat edeceğiz.